Selamünaleyküm arkadaşlar, gelin tren videosuna hoş geldiniz. 33 binliğimiz bağlanmaya geldi. İyi seyirler. Bekliyordum arkadaşlar, efsaneydi. İstasyondan çıkacak 5 dakika sonra, iyi seyirler. Treniniz bağlanmaya kalkacak. DO 035 makine arkadaşlar Bereket istasyonuna çıkacak. Bağlandıktan sonra. Bakın arkadaşlar, mükemmel vagonlar. Mükemmel vagonlar istasyonda beklemede. Yüklerin efendisi 33 binlik geliyor arkadaşlar. Bağlandı. Bağlanmaya kalktı. Az önce saat 11'de geri dönüş yapacak. Tek lokomotifimiz. Çok az kaldı arkadaşlar. Bekleyen efsane gönderecek istasyonda trenimizi. Oh be. Ve geldi arkadaşlar, efsane. Merhaba şefim, kolay gelsin. Teşekkürler şefim, hayırlı işler. Evet arkadaşlar. Yüklerin efendisi 33 binlik bağlanıyor, kalktığı zaman çekeceğiz. İyi seyirler, 1,5 saate istasyondan çıkacak. Bereket istasyonuna iyi seyirler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi günler.